Merhaba arkadaşlar. Bugün 24 Nisan 2023. Burada sonbaharda ön kesimini yapmış olduğumuz ağaçların bugün aşısını yapıyoruz. Burada 1000'e yakın ağaç var. İki parselde. Aşıya başlamadan önce anaçlarımızın altını komple bahçede gezerek çizik attık ve buradan hemen ağlamaya başladı. Suyu yukarı basmadı arkadaşlar. Biz bu ağaçları ana gövdeye yapıyoruz. Ana gövdeye yapmamızın sebebi kolların birden fazla, yani 7, 8, 10 tane bir arada kol olması, zamanında düzgün budanmadığı için öyle orman gibi dallanmış. O yüzden biz de en uygun yeri gövdeden aşı yapacağız şimdi. Bu aşı ıskarpilal aşı. Eğer biz bunu her dala ayrı yapsaydık bunun daha sonra bağlaması bir sürü eziyet olacaktı. Ondan dolayı da burada işin özü nasıl kolay bakılabilir, daha sonrası bu bahçe nasıl idare edilir, ona göre aşı yapmak durumundayız. Şimdi biz bu motorlu testereyle kestiğimiz yeri bıçağımızla perdahladık. Şimdi bir daha hemen kalemlerimizi hazırlayıp aşımızı yapalım. Buna 4 tane kalem takacağız. Kalemlerimizi şöyle hemen açalım. Bu şekilde kalemlerimizi hazırladık. Şimdi de şuradan ıskarpilamızı, kamamızı da alalım.
Ağacın 4 tane uygun yeri. Mesela burada budak var. Buraya kalemi getirmemiz lazım. Biz ne yapacağız? Tam şu şekilde gelecek. Karşılıklı 4 tane kalem takacağız. Bu tarafından bir gösterirsin. Öncelik çiziğimizi alıyoruz. Tam çiziğimize 0 gelecek şekilde. Öbür taraftan nokta koyuyoruz. Açıyoruz. Kamamıza da kabuğumuzu kaldırıyoruz. Böyle altını temizliyoruz. Buradaki amaç daha doğru içe doğru kallus oluştursun. Daha çabuk kaynasın. Böyle kalemimiz oturdu. Bu şekilde yine bu taraftan kalemimizi yine bu şekilde kalemimizi takıyoruz. Kalemimiz böyle sağlam oturacak arkadaşlar. Böyle böyle kalemler sımsıkı oturacak arkadaşlar. Böyle 4 tane kalemimiz oldu. Strecimizde de sarıyoruz. Poşetimizi yukarı tam kalemimiz hizasına gelecek şekilde Bu şekilde poşetimizi taktık. Burada sıradan toprak arkadaşlar. Toprağımız yeterli ki çamur olmasın. Başka bir şey yok. Kalemlerimizi takıyoruz. Şimdi normalde bu poşetlerimiz daha önceden kalmıştı depomuzda. Delikliydi. Bunları taktık. Eğer delik olmasa bunların etrafına sağına soluna delik açmak zorundasınız ki yarın öbür gün yağmur yağdığı zaman buradan tahliye etsin. Bunlara şimdi yağmur da yağsa herhangi bir sıkıntı olmaz. Aşı zamanı mesela yağmurda aşı yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz ama toprağa çamur koyamazsınız. Kuru toprak koyarsınız. Onun için de en iyisi hava açıkken aşı yapmak arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız? Buradan çıkan yabani sürgünleri komplesini koparacağız, keseceğiz ve altı sürekli böyle takip edeceğiz. İnşallah bir dahaki videoda bu ağaçlarımızın gelişmiş halini sizlerle paylaşmış olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, MS Tarım'ı takipte kalın.